Sevgili izleyicilerimiz, Avusturya'da huzurlu ve güvenli seyahatin tek adresi Akin Travel Marti Reisen şubelerini her hafta sizler için gezmeye devam ediyoruz. Bu hafta Marti Reisen'in 10. Viyana şubesindeyiz. Köylü Pazarı'nın içerisinde Leibnizgasse 3 numaradayız. Yanımızda Osman var. Osman kardeşim, kampanyalarımız devam ediyor. Özellikle şu anda kültür turları devam ediyor. Önümüzde İstanbul, Bursa, Çanakkale var. Arkasından Güneydoğu Anadolu var. Tabii yaz sonrası da birçok turlarımız var. Önce turlardan bahsedelim dilersen.
Ahmet abicim, öncelikle hoş geldiniz ve değerli izleyicilerimize iyi pazarlar diliyorum. Sen de bahsetmiş olduğun gibi önümüzde çok güzel iki turumuz var. Öncelikle Çanakkale, Bursa, İstanbul turumuz var. Dolu dolu bir tur. 5 gece, 6 gün. Bu turumuz 9 Mayıs, 14 Mayıs arasındadır. Bu turumuzun fiyatı 649 Euro'ya gelmektedir Ahmet abicim. Bunda müze girişleri, sabah akşam yemekleri, tüm gezi programı dahildir. Uçak bileti de dahil olmak üzere. Ondan sonraki turumuz da 5 Haziran'dan 12 Haziran'a kadar Güneydoğu turudur. Bu turumuz da yine çok dolu. Güneydoğu Anadolu turumuzun fiyatı 849 Euro'ya gelmektedir Ahmet abicim ve bu tura her şey dahildir. Yani uçak bileti, otel, konaklama, geziler, müze girişleri, sabah ve akşam yemekleri dahildir.
Yazdan sonra Karadeniz, Dubai, Kapadokya gibi turlar var değil mi? Onların tarihleri belli mi Osman kardeşim?
Ahmet abicim, yazdan sonra Ekim ve Kasım ayında da birçok turumuz mevcut. Ekim'in 1 ile 8 arası Karadeniz, Kapadokya, yine Güneydoğu turumuz var. Özbekistan, Dubai, safari turumuz var. Ve bunlardan başka da Doğu Ekspresi turumuz vardır. Bu turlardan haberdar olabilmek için sayfalarımızı takip edebilirsiniz ya da bizlere uğrayarak ya da arayarak bilgi sahibi olabilirler.
Peki Osman kardeşim, yaz yaklaşıyor. Erken rezervasyon avantajlarından her zaman bahsediyoruz ama yine geç kaldı mı insanlar yaz için bilet almakta? Özellikle Corendon şimdi birçok yere uçuş sağlıyor. Birçok yere direkt uçuyor.
Ahmet abicim, henüz geç kaldılar diyemeyiz ama şu da bir gerçek, fiyatlar her geçen gün yükselmekte. Tavsiyemiz bir an önce tarihlerini belirleyip biletlerini ve aynı şekilde tatil rezervasyonu düşünenlerin de bir an önce rezervasyon yaptırmalarını tavsiye ediyoruz. Ve fiyatlar her geçen gün kademe olarak artmaktadır ve sizin de belirtmiş olduğunuz gibi Corendon Hava Yolları'nın birçok bölgeye Viyana'dan direkt uçuşlar mevcut. Örneğin Kayseri, İzmir, Samsun, Antalya, birçok yere daha direkt uçuşlar mevcuttur.
Peki bu uçuşları Avrupa'nın her yerinden Martigo üzerinden de alabiliyorlar değil mi?
Tabii ki Ahmet abicim, dileyen misafirlerimiz martigo.com'a girerek dilediği uçuşu, dilediği yerden, dilediği ülkeden, dilediği şehirden istediği gibi alabilir. Herhangi bir sorun yaşadığında da isterse bizi arayabilir, isterse de WhatsApp hattımızdan bize yazıp ya da ofisimize gelerek her türlü desteği alabilir.
Peki Osman kardeşim, son bir mesajımız var mı izleyicilerimize?
Ahmet abicim, herkese iyi pazarlar diliyorum. Sağlıkla kalsınlar. En yakın zamanda şubelerimize bekliyoruz.
Sevgili izleyicilerimiz, Osman kardeşime çok teşekkür ediyorum. Osman kardeşimin dediği gibi Almanya, Hollanda, Fransa, Belçika, İtalya, İsviçre, İngiltere, Norveç, Danimarka, Avusturya ya da Türkiye'de bile olsanız www.martigo.com üzerinden Dilediğiniz gibi uçak biletinizi alabilirsiniz. Tatil paketinizi alabilirsiniz. Hatta araç kiralayabilirsiniz. Bütün işlemleri kendiniz yaptığınızdan dolayı şubelere nazaran biraz daha uygun fiyata uçmuş oluyorsunuz. Yaklaşık 500'ün üzerinde uçak bileti arasında size en uygun olanı buluyor Martigo'nun sistemi. Akın Travel Marti Reisen güvencesiyle bu Martigo sevgili izleyicilerimiz. Herhangi bir sorun yaşadığınız zaman aşağıdaki WhatsApp hattından da telefon numarasından da Akın Travel Marti Reisen'den yardım destek alabilirsiniz. Yine Akın Travel Marti Reisen ortaklaşa Avusturya Cenaze Fonu var biliyorsunuz. Yılda sadece, evet ayda değil bakın, yılda 10 euro ödeyip bütün cenaze hizmetlerinden faydalanabilirsiniz. Cenazeniz olduğu zaman Akın Travel Marti Reisen'e ait Avusturya Cenaze Fonu'na ulaştıktan sonra öncelikle Avusturya'daki bütün resmi ve dini işlemleri, arkasından bir refakatçi ile Türkiye'ye defnedileceği adrese kadar nakli Avusturya Cenaze Fonu tarafından karşılanıyor. Sadece ve sadece yılda ödeyeceğiniz 10 euro ile cenazenizin bütün işlemleri Türkiye nakline kadar hepsi Avusturya Cenaze Fonu tarafından yapılıyor. Henüz cenaze fonuna kayıt olmadıysanız ya da bir cenaze fonuna kayıtlısınız, memnun değilsiniz ya da çok pahalı ya da sizinle ilgilenmiyorlar. Telefon açtığınız zaman ulaşamıyorsunuz. Yapacağınız tek şey Avusturya Cenaze Fonu'na www.avusturyacenazefonu.at'den bir dakika içerisinde kayıt olmak ya da Viyana içerisindeyseniz, Wiener Neustadt'taysanız Akın Travel Marti Reisen şubesine gelip bir dakika içerisinde kayıt işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Osman kardeşime çok teşekkür ediyorum. Birlikteliğimiz tüm hızıyla devam ediyor.